Saat güzel bir saat. Saat sabahın altı buçuğu ne olacak yani? Pilot. Pilot olduğunda zaten bu saatte uçuyor olacaksın yani. Hatta bazı uçuşlarda yolun bir kısmını yarılamış bile olabilirsin yani. Hmm. Ee, alış şimdiden. Mesleğin zor şartlarına uyum sağlarım diyorsunuz. Benimle sabah altı buçukta müla-, şeye, mülakat çalışmasına, C R M çalışmasına zor. Ona zor denmez. Standart var kafanızda. Standart böyle bir takım bloklar var. O standart neyse kafanızda o standarda uyacak. Şablonlar var. Sabahın altı buçuğunda psikolog olmaz. Oğlum standart psikolog değil ki bu. C R M psikoloğu. Ben şimdi bütün gün düşündüğümde senle başlayıp yaklaşık on iki saat çalışacağım. E bir tek sen girmiyor ki siz, siz sınava düşündüğünde. Seninle birlikte diğer arkadaşlar da giriyor. Bekleme salonunda aa ben de onunla hazırlandım diyen adamlar denk geliyor birbirine. Hmm. Uçuş okullarında yan yana oturanlar var benim zamanında çalıştırdıklarımda. Şimdi o yüzden hani diyorsunuz ya motivasyon sorusu önemli. Motive, motive, motive. Motivasyon cevabı önemli. Oğlum motivasyon sorusu ya da motivasyon cevabı önemli değil ki. Biz sadece verdiğiniz cevabın süslülüğüne bakmıyoruz ki. Duruşunuza bakıyoruz, bakışlarınıza bakıyoruz, vurgularınıza bakıyoruz. Çok motive gören adam böyle konuşuyor. Ben pilot olmak istiyorum. Çok istiyorum. Ya ruhun ölmüş senin. Tık tık vuralım ya. İçeride canlı var mı kabuğun altında? Pilot olmak Ya anlıyorum ben insanları, evet yani dertleri günleri pilot olmak değil aslında. Pilotluğun verdiği avantajlardan, pilotluk statüsünün sağladığı özellikle sosyoekonomik avantajlardan yararlanmak istiyor. Tamamen faydacı, pragmatist bir yaklaşım söz konusu. Adamın kafasından geçen şey Asuman aşkı değil, Benjamin aşkı yani. O kadar parayı nerede kazanacağım başka, aha falan şeklinde. Siz onlardan olmayın. Bunun üstüne diyor ki mesela, para kolay mı kazanılıyor? Aa, falan. Ha pilotluk kolay meslek zaten canım. İzledin mi? bin dokuz yüz yetmiş iki Uruguay kazasını. Filmini yaptılar Kar Kardeşliği diye. Hmm. Netflix'te var şu an. Hmm. Gör. Yok yok gör. Gör bakalım. İnsanlar nasıl hayatta kalmak için birbirlerini yiyorlar, cesetlerini yiyorlar, gör. Hı hı. Yani anlatıyorlar öyle kazaların arasında. Ya evet dağda kalmışlar, birbirlerini yemişler falan. Hı hı. İzle bakalım. Yani. Pilotluğun ne demek olduğunu anla. Hı. Aslında uçak yolcusu olmanın da ne demek olabileceğini anla ya. Der ki birileri şimdi. Ha ne var canım yetmiş ikide sonuçta Güney Amerika'da yaşıyoruz, uçağın hemen sinyalini bulurlar. Gelirler bizi kurtarırlar. Hı hı. Buldular kayıp uçağı zaten. Malezya uçağını. Değil mi? Yolcuları da sağ salim kurtardılar. Hı? Koskoca yedi yüz yetmiş yedi kayıp hala bulunamadı zaten, aramalar sonlandırıldı. Hı? Okyanusun hangi derinliklerinde ya da nasıl parça pinçik oldu?
Film izlediğiniz zaman kaza, kaza görüntüleri çok gerçekçi. O G'nin etkisiyle koltuklar bir anda birbirine çat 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 nasıl giriyor? Arada insanlar patır kütür nasıl sıkışıyor? O gövde nasıl kağıt gibi parçalanıyor, yırtılıyor, çart çurt çart çurt çart çurt. İnsanlar sağa sola nasıl saçılıyorlar? Kemikleri nasıl çıtır çıtır kırılıyor gör. O kadar gerçekçi çekmişler ki. O kemik kırıp kırılma sahneleri vesaire. Şöyle duran koltukların bir anda şöyle olması hepsinin. Olur mu diyor orada insanlar var. İnsanlara ne oluyor? İnsanlar pırçık. Hı? Ne olacak ya, uçarız diyorlar. Uçmak sorun değil ki. Sorun uçmak değil. Sorun konmak. İneceğin yere, konacağın yere, konman gereken yere konmak. Erken konmak, geç konmak hadisesi de değil. Sağ salim, tek parça. Hem uçak hem sen. O yüzden hiç sabah altı buçuk. Bu saatte çalışma mı olur? Sen ne anlatıyorsun sabahın gününde, köründe? Vahşet şeyleri, sahneleri anlatıyorsun. Uçak kazası vahşettir zaten yani sonuçta. Evet, uçağımız şimdi yere çarpacak. Çarptı, tamam. Herkes öldü mü? Tamam sayın yolcularımız iyi. Allah rahmet eylesin. Bitti. Kaptanınız konuşuyor. Hı hı. Hı hı. Şu anda öteki tarafa iniş yaptık. Buradaki yaşantılarınızdan hava yolumuz sorumlu değildir. Artık geçmişte neler yaptıysanız bedellerin hepsini tahsil edecekler.
O yüzden hiç bana öyle uykulu uykulu motivasyonsuz motivasyonsuz bakma. Tamam mı? Ben pilot olmayacağım, sen olacaksın. Bu saatte uykulu bakan sekiz buçuktaki mülakatta da uykulu bakar. Yani. Saat sekiz buçuktaki mülakata yetişmek için zaten kaçta kalkacaksın? Evet, evet o zaman. Bütün bunların hepsi mülakata hazırlık. Mülakat eşittir. Hı? Ya bütün bunların hepsi bir yandan sadece mülakat ya da pilotaja hazırlık değil. Bütün bunların hepsi <clears throat> hayata hazırlık. Yeni hayatınıza hazırlık. Yepyeni hayatınıza, bambaşka hayatınıza. Peki pilot olursan yepyeni hayatın nasıl olacak? Anlat bakalım.